Tekamül medreseleri malum Anadolu'daki, Türkiye genelindeki İsmail ağamızla birlikte, bizimle birlikte hareket eden pek çok medreseden icazetini almış, bitirmiş olan talebelerimiz bize her yıl müracaat eder. Onların içerisinden imtihan neticesinde aldıklarımızı Tekamül Medresesi'nde 2 yıl okutuyoruz. O Tekamül Medresesi'nden mezun olanlardan da yine imtihan neticesinde oradan da ihtisas medreselerine geçiriyoruz. Onları fıkıh, kelam, akaid, tasavvuf hususunda yetiştirip din-i mübin İslam'ın insanlara ulaştırılmasında, halka ulaştırılmasında ve daha güzel anlatılmasında hizmet edecek gerçekten rüsûh sahibi hocalar yetiştirme gayreti içerisindeyiz elhamdülillah. Hani ayet-i kerimede de emretmişti ya efendim, liyetefakkahu fi'd-din emrini, yani dinde fıkıh sahibi olsunlar, ince anlayış sahibi olsunlar emrini imtisalen diyelim, efendim söyleyeyim, tekamül ve ihtisas medreseleri oluşturuyoruz.
Burada da biz sonraki programlarda özellikle ilmiyeyi bir ele alacağız aslında. Yani ilmi olarak neler okunuyor, ne yapılıyor, nasıl bir usul takip ediliyor, geleneksel Osmanlı medreseleri usulünün nasıl devam ettiği, icazet sistemi vesaire, bunları da hep ele alacağız.
İnşallah.
Hakikaten nasıl bir cehd ve gayret olduğu, nasıl bir ilim seviyesi olduğu orada da inşallah aşikar olacak.
İnşallah.